Ben senin için babamı karısını öldüren adamın ayağına götürdüm. Bunun için af dileyeceksin benden. Seni annemin mezarına götürdüm. Katilinin kızının eli o mezara değdi. Sana kutup yıldızım dediğim için bir gün af dileyeceksin benden.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.